Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalarda bulunuyor. Sizler de videonun altındaki linklerden, e, Telegram'dan ve X'ten bizleri takip edersiniz diyelim. dört büyük kripto borsasının linkini de yine açıklamalar bölümüne bıraktım. Orası üzerinden de istediğinizden her biri affiliate linkimdir. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. Bu şekilde çok daha, e, nasıl desem ayrıcalıklı şekilde işleme başlarsınız diyelim. Tüpraş tarafı son çekilmelerden sonra tabii ki hala ufaktan ne yapıyor? Sallantıda takılmaya devam ediyor. Endeks genelinde de hafif hareketler var. Şu anda endeksin geneli içinde konuştuğumuzda, Tüpraş içinde konuştuğumuzda yılın sonuna kadar biraz daha yavaş hareketler görebilme ihtimalimiz e, yüksek. Yani şu anki öngörü bu şekilde olacaktır. Bu sadece bizim endeksimiz içinde geçerli değil. Genel olarak piyasa geneli içinde, işte piyasalar geneli içinde geçerli. Yani yabancı borsalar vesaire içinde bu ihtimal yüksek. E, yıl sonuna doğru belli bir özellikle A B D ve global taraftan kaynaklı olarak e, ciddi bir rağbet var aslında, o şekilde söyleyeyim. Dolayısıyla daha yavaş bir ortam seyredilebilir. Fakat önümüzdeki yılın, yani Ocak ayının başlamasıyla birlikte ben e, iyi bir canlılık bekliyorum. Bunun da en temel sebebi iki bin yirmi altıda beklediğimiz dezenflasyon süreci, biliyorsunuz Nisan'da dahil iki bin yirmi dördün ilk, e, dört ayının gerçekten de manşet enflasyondan kaynaklı olarak hızlı bir enflasyonda çekilme beklediğimizle alakalı daha öncesinde de konuştuk. Şu anki etapta da bunun mesela üç Ocak'ta enflasyon verisi açıklanacak. Bunun önden tabii ki fiyatlayabilirliği ve açıklandıktan sonra piyasalardaki etkisi pozitif, e, olacaktır şüphesiz. Dolayısıyla bankacılık başta olmak üzere endeks genelinde takdir edersiniz ki hareketlilik, e, beklentisi hayli olacaktır. Ama bakalım ne olacak, bekleyip göreceğiz. üç Ocak bu açıdan, e, önemli bir, e, tarih olacaktır. Önemli bir zaman dilimi olacaktır diye hatırlatmış olalım. Tüpraş'ta da tabii o vakitlere kadar hala belli bir yavaşlık. Ben burada tutup pat küt tabii, e, düşmesini beklemiyorum ama yüz seksen lira noktalarına kadar çekilme payı vermek gerekiyor. Yani buralara kadar, e, olası düşüşleri E, bu ihtimalin bulunduğunu diyeyim yani bilmekte fayda var. Haricinde bu gibi ufak tefek esnemeler haricinde de öyle çok ciddi bir düşüş olacağını zannetmiyorum. Sadece dediğim gibi belli bir süre yavaş ge-, geçebilir, yavaş hareketler yapabilir. Ama ben Ocak ayıyla birlikte daha düzgün bir piyasa koşullarının burada da doğrudan başlangıcını endeks genelinde de Tüpraş'ta da vereceğini düşünüyorum. E, son yüz seksen liralara kadar olan çekilmelere rağmen Tüpraş'ın fiyatlarının kesinlikle düşük olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla çekilme bekleme, beklemesem de rekabetteki pek çok büyük şirkete göre fiyatının azımsanmayacak seviyelerde olduğu açık. Ha, kimisi şey diye düşünüyor, ne biçim, hayır ne biçim falan düşmedi. Hatta düşüşü oldukça sınırlı kaldı. Yani bilmiyorum, M A iki yüzün falan altına atmadıkça fiyatları bana oldukça yüksek gibi geliyor. yüz on lira, yüz yirmi liralarda, e, uzun uzun değerlendirmiş biri olarak değerlendirmem de bu şekildedir yani. E, tabii ki genellikle algı tam tersi. Yükseldikten sonra şey yapıyor ama dediğim gibi yüz on yüz yirmilerde, e, muhatap olan biri olarak şu anki fiyatlarını, e, yani ne diyebilirim, yani çok düşük mü diyeyim, ne diyeyim. Sasa tarafında tam tersi. En son işte biliyorsunuz, e, satışla alakalı bir yanlış değerlendirme, yanlış haberler falan piyasada cereyan etti. Bunun olmasıyla birlikte iyice, e, daha da hani böyle negatif denebilecek şeyler, e, söylemler vesaire üst üste gelir hale büründü. Günümüz koşullarında Sasa evet iyi bir, e, algı Sasa üzerinde yok. Fakat bir satış yapılmadı. Dayanak varlık olarak kullanıldı. Geçtiğimiz videolarda bunu konuştuk. E, girip bakabilirsiniz. Yani bir, e, bakmanızı gerçekten de öneriyorum. E, o yüzden de son haberler doğru değil. Fakat gerçekten yatırımcıyı, e, nasıl desem irite etti. Yani bu son olaylar, bunun belli başlı yalan haberlerle aynı şekilde birleşmesi, bunların tümü Sasa yatırımcısı tarafında bir çekince getirdi. Dolayısıyla da tarihi düşük seviye, tarihi düşük demeyeyim de yani sonuçta son yılların en düşük seviyelerini görmüş olduğunuz gibi, e, test etmiş bulundu son üç buçuk yılın. Geldiğimiz noktada alt destek olarak hani düzgün bir pozisyon olarak iki buçuk, iki elli beşler var. İlla buraya kadar düşmek zorunda olmasa da psikolojik bir etki olarak tabii ki, e, böyle bir çekilme ihtimalinin, e, hali hazırda bulunduğunu da bence unutmamak gerekiyor.
Ee, olaylar ve durumlar bu şekilde velhasıl kelam. O yüzden Sasa tarafı da, Sasa'da Tüpraş'ın tam tersi. Fiyat düşük ama piyasa faaliyetlerine duyarlılık da düşük. Yani fiyatın düşük olması e, bir anda işte böyle uçtu kaçtı yapacağı anlamı maalesef ki taşımıyor. Keşke e, taşısa ama öyle bir dünya yok. Bir diğeri olarak, bu arada buradaki haber de yeni değil. Maksat hani değerlendirmelerde bulunmak, her zaman söylüyorum. E, BOFA'nın şu anki hali hazırdaki faaliyetlerini yansıtmıyor. Türk Hava Yolları görmüş olduğunuz gibi şu an daha en son E M A elliye kadar denedi. Son videolarda bunu değerlendirmiştik. Buradan bir red yedi, hafif düştü. Bir süre takıldıktan sonra benim buradaki beklentimi zaten ifade etmiştim. Yukarı seyri devam ettirecektir. Ardından E M A elliyi kırdıktan sonra e, peyderpey daha iyi bir performans gösterecektir diye hatırlatmış olalım. Durumlar böyle. Yani benim buradaki beklentim zaten e, gayet iyi, yani gayet pozitif. Genel fiyatları düşük. Kısa vadeli dediğim gibi ufak tefek hareketler yapabilir ama özellikle orta vadeli e, seyirde iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Türk Hava Yolları e, hissesinin genelde bu seviyelerdeyken hep söylüyorum, yatırımcı sıkılır eder falan filan ama e, zirvedeyken insanlar alıyordu. İşte olayın bunun tam tersi olduğunu hep söylüyorum, unutmamak gerekiyor. E, olay bunun tam tersidir. Hangi hisse olursa olsun düşük fiyattan değerlendirmek gerekiyor. Yüksek fiyattan değil. Bu çok basit bir şey ama insanlar bunu anlamamakta büyük bir ısrar ediyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.